Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün dış ticaret yönetimi ve iş geliştirme stratejileri eğitimimizin ilk dersindeyiz. İthalat ve ihracata bir giriş yapalım. İhracat hepinizin bildiği gibi yurt dışına mal satmak, ithalat yurt dışından mal satın almak. Ama ister ithalat yapalım, ister ihracat yapalım. En temeldeki amacımız nedir bizim? Tamamen duygusal, yani para kazanmak. Satıcıyım, malımı satmak, karşılığında paramı alabilmek ve uzun vadede kalıcı bir iş başarısı yakalayabilmek. Alıcıyım, mal alıyorum, bu yüzden para veriyorum. Ama o malı burada satıyorum ve bu işten para kazanıyorum. Yani gene temel amacım nedir? Para kazanmak. Dış ticaretteki temel amaç evet para kazanmak ama para kazanmanın da çeşitli araçları var. İşin müşterisi var, tedarikçisi var, gümrüğü, nakliyecisi, bankası, sigortası, devlet kurumları ve mevzuatları para kazanma amacımıza hizmet eden araçlardan bazılarıdır. Asıl olan bu araçları para kazanmak için doğru bir şekilde kullanabilmek. Neler bunlar? Öncelikle her ülke kendi ülkesine gelecek ve kendi ülkesinden çıkacak ürünleri kontrol ediyor. Öyle kafamıza göre ben müşteri buldum, mal buldum, hadi bana eyvallah, yurt dışına mal gönderiyorum veya yurt dışından mal getiriyorum diyemiyoruz. Devlet veya devletler bunun için öncelikle hem mevzuat belirliyor, ülkeye girecek veya ülkeden çıkacak ürünlerle ilgili mevzuatlar belirleniyor. Hem de belli alanlarda gümrük bölgeleri kurulmuş. Ülkeye giren ve çıkan ürünler öncelikle buralara gelmek ve buralarda işlemleri yapılmak ve beyanname, yani devletle olan her türlü irtibatta beyanname olması esasına dayanır. Beyanname ve ekinde evraklarla beraber ben bu malı ihraç ediyorum ve ithal ediyorum. Mal bu, mala ilişkin belgeler bunlar. Bana bu malın girişi veya çıkışı ile ilgili zarar e, izin ver demem gerekiyor. Devlete beyanname ve ekinde evraklarla beraber belgeleri sunup gümrükten çıkış için izin almam gerekiyor. Devletin koyduğu kanun, mevzuat ve kanunlara uygun işlem yapmam gerekiyor. Buna yine devletin çeşitli bakanlıkları, bakanlıkların altında ilgili müdürlükleri vasıtasıyla takip ediyorlar. Hem mevzuatlar belirlenmiş, hem de malımızı ve mala ait belgeleri de devletin belirlediği gümrük alanlarına sunmak zorundayız. Ve devletten malımızı yurt içine girişi ve çıkışı için izin almak zorundayız arkadaşlar.